Merhaba Koç burçları. Bugün roman açılımı yapacağım. Yedili üç sıra kart açıyoruz bu açılımda. Her bir sıra sırasıyla geçmiş, bugün ve gelecek. Bunları temsil ediyor olacak. Ya da bunları siz sebep, olan ve de sonuç şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Tabii her üçlü e, sütunun da bir anlamı olacak. Ben o şekilde yorumlayacağım bu açılımı. Şimdi öncelikle ilk üçlü sütun sizin bugünlerde en önem verdiğiniz şey, odak noktanız. Onunla ilgili olacak ve Aşıklar kartını görüyoruz. Şimdi Aşıklar kartı tabii ki öncelikle fiziksel ve ruhsal olarak hem zevkleriniz hem de düşüncelerinizle birbirinizle uyumlu olduğunuz bir kişiyle karşılaşma ihtimalidir. Bu tabii ki duygusal konuları da kapsıyor olabilir ama mutlaka öyle olmak zorunda değildir. Zevkleriniz, düşünceleriniz birbirine çok yakındır. Bundan dolayı da çok uyumlu görmüşsünüzdür kendinize. Güzel bir paylaşımınız olabilir yani böyle bir kişiyle. Ama onun haricinde bir ikilemde kalmayı anlatır Aşıklar kartı. Belki de bakın önünüze iki seçenek gelecek. Bunlardan bir tanesi sizin rutininizde kalmayla ilgili. Her zaman davrandığınız gibi davranırsınız. Zahmetsizdir, evet. Sizi endişelendiren bir şey yoktur ama tatsız tuzsuz bir seçenektir. Fakat diğer seçenek bunların tam tersi. O yüzden yapmak konusunda isteksiz olabilirsiniz. Fakat Aşıklar kartı ikinci seçeneği seçmemiz yönünde bir uyarı taşır. Seçimlerimizin önemli olacağını söyler. Mutlaka orada öğreneceğimiz bir şey var. Gelişimimiz için, bizim bizim gelişimimiz için önemli bir tecrübe yaşayacağız orada. Hani bundan çekinmememiz gerektiğini, korkmamamız gerektiğini. Çünkü orada temelde aslında öyle korkulacak bir şeyin de olmadığını göreceğimizi Bundan kaynaklı belki de kendimize olan güvenimizin de artacağını söylüyor aynı zamanda. Şimdi belki de bakın bu sizin daha önce belki de başlatıp bitirdiğiniz ve belki de kendinizi biraz da yalnız belki de hissettiğiniz bir konuyla da ilgili olabilir. Değnek altılısı çıkmış, geçmiş ya da sebep konusuyla ilgili olarak. Burada siz belki de başkalarını ikna etmeyi düşünüyordunuz ya da sizin kararlarınıza katılmasını düşünüyordunuz vesaire ama burada belki de sizin beklediğiniz gibi bir sonuç alamamışsınızdır. Bir yandan zafer duygusu hissediyorsunuzdur çünkü nasıl istediyseniz o şekilde sonuçlandırdınız ya da kararınızın arkasında durdunuz ama hani etkiyi yaratamamış olabilirsiniz. Beklediğiniz etkiyi yaratamamış olabilirsiniz. Ama değnek altılısı bu konuda yanıldığınızı söylüyor. Yani bunu siz görmüyor bile olsanız çevrenizdeki kişiler gözünde saygınlığınız arttı, merak etmeyin diyor. Burada tabii ki bir duygusal konu söz konusuysa belki de partnerinizin gözünde yani bunu size ifade etmemiş olabilirler, belli etmemiş olabilirler ya da bir zaman meselesi bu. Bunlara takılmayın diyor. Sonuç ya da gelecek kartına baktığında güneş kartı, belki de burada gerçekten de aşıklar kartının tavsiyesine uyacaksınız ve ondan sonra da bakın çok isabetli bir karar vermiş olduğunuzu fark edebilirsiniz. Zor bir sürecin atlatılması sebebiyle bir neşelenme, coşma, kendini iyi hissetme anlamlarına da gelir. Burada bu zor süreç belki de o kararı verme ya da o kararı verdikten sonraki süreç sizi biraz zorlamış olabilir. Dediğim gibi bunun atlatılması sizi canlandırabilir, neşenizi yerine getirebilir ve hatta siz neyi başardığınızın farkında olarak artık geleceğe çok daha korkusuz bir şekilde bakabilirsiniz. Ya saklayacağım bir şey yok artık benim dediğiniz bir ruh haline de girebilirsiniz burada. Ya da saklamaktan da öte, yani ben her şeyi ya da gözümde büyüttüğüm ya da benim için çok zor olan bir süreci olması gerektiği şekilde atlattım. O yüzden artık benim çekineceğim bir şey yok gibi bir ruh hali içerisinde de olabilirsiniz. Bunun haricinde tabii ki belki de ufkunuzu açacak yeni şeyler öğrenebilirsiniz ve bunları çevrenizdeki kişilerle paylaşır, onları da enerjisini yükseltirsiniz. Güzel, şanslı bir zaman diyebiliriz. Şimdi gelelim ikinci karta. Burada da sizin çevrenizle ilgili olan gündeminizi görmüş olacağız. Aileniz, iş arkadaşlarınız, arkadaşlarınız vesaire bunlarla ilgili olabilir. Bir bekleme evresi yaşıyor olabilirsiniz bu konularda. Belki de köşenize çekilmişsinizdir artık, karşılıklı olarak bir konu değerlendiriliyor olabilir, dinleniyor olabilirsiniz, evet. Ama size yine de bu süreç biraz katlanılması zor geliyor olabilir. Biraz sabretmek konusunda zorlanıyor olabilirsiniz. Yani bir kişiye ulaşmak istiyor olabilirsiniz ama ulaşamıyor olabilirsiniz bir sebepten.
E, fakat burada yapacak bir şey yok. Her iki tarafa da iyi gelecek. Her iki tarafın da ihtiyaç duyduğu bir bekleme evresi e, bu diyor e, Azize kartı. O yüzden e, burada dediğim gibi e, durumu kabullenerek sabırla bu sürecin geçmesini beklemeniz gerekiyor. Ya da mesela e, belki de karşınıza hiç beklemediğiniz anda bir kadın çıkabilir ve işinizi kolaylaştırabilir. Yani siz e, belki de yani işinize yarayacağını ya da çok faydalanabileceğinizi tahmin etmiyorsunuz belki de ama e, aynı zamanda tavsiyelerini de can kulağıyla dinlemeniz gerektiğini söylüyor e, Azize kartı. Şimdi bu konularda belki de geçmişte bakın bir değişim dönüşüm yaşamış olabilirsiniz. Bir uzaklaşma enerjisi söz konusu olmuş olabilir. E, tabii ki burada anne özellikleri gösteren bir kadındır aynı zamanda Azize kartı. Belki de bir e, kadından bu şekilde bir uzaklaşma e, durumu söz konusu olabilir ama e, bunun haricinde belki de bir bakış açınız, bir tavrınız, bir alışkanlığınız, bir konu hayatınız içerisinde bu kadınla belki de hani ilişkinizin içerisinde o da olabilir. Bir uzaklaşma enerjisi yaşamış olabilirsiniz ve bunlar normaldir diyor. Yeni şeyler ve sizin gelişiminiz için gerekli olan şeylerin gelebilmesi için eskilerin ve size faydası olmayan şeylerin uzaklaşması gerekir elbette. O yüzden bunlara çok takılmayın diyor. Geleceğine baktığımızda bakın bu sabrın sonucunda belki de bir araya geleceksiniz ve burada güzel vakit geçireceksiniz diyebiliriz. Burada tabii ki kupa ikilisini görüyoruz. Yine duygusal potansiyeli olan bir karttır evet ama temelde birbirini çok seven ve her fırsatta da birbirine yardımcı olmaya çalışan iki kişidir bunlar. O yüzden eğer aklınızda, kalbinizde bir şey varsa bunu artık daha fazla tutmayın diyor. Kendinizi kontrol etmenize gerek yok. İçinizde ne varsa dökebilirsiniz. Burada şüpheye kapılmanıza, tereddüt etmenize gerek yok. Hani bunun gereğini yerine getirin diyor. Çünkü burada olumsuz bir geri dönüş almayacaksınız. Ve hatta eğer bir planınız, bir fikriniz varsa belki de farklı fikirlerin bir araya gelmesiyle birlikte ortaya şahane bir şey çıkabilir. Sizin belki de tahminlerinizin ötesinde güzellikte de olabilir diyor. Şimdi üçüncü sıraya geldiğimizde burada sizin umutlarınız, korkularınız nedir acaba onu görmüş olacağız. Tılsım altılısını görüyoruz. Tılsım altılısı ikramın, cömertliğin kartıdır. Yani belki de siz hep çevrenizdeki kişilere yardımcı olmak istiyorsunuz. İmkanlarınızı belki de onlarla paylaşmak istiyorsunuz vesaire. Ama burada diyor ki bakın karşılık beklemeden yapmalısınız bunu.
Yani sizin hani en küçük bir beklentiniz bile varsa bunun karşılanamayacağını söylüyor. Çünkü karşınızdaki kişi ya da kişiler bunları geri verebilecek ya da aynısını belki de size sunabilecek kişiler değil. Ya da bu sizin göreviniz olabilir ama karşınızdaki kişilerin görevi olmayabilir. Ondan dolayı burada siz sadece olması gerekeni yapıyorsunuz. Doğru olan şeyi yapıyorsunuz. Siz ne istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Bunun bilincinde olarak eğer bunu gerçekleştirirseniz sonuçların daha iyi olacağını söylüyor. Belki de geçmiş bir borcun geri ödenmesi şeklinde bir durumdur bu. Ondan dolayı da hani bir karşılık beklemeniz gerekmiyordur ama hani öyle bir şey olmasa bile karşılıksız yapmalısınız bunları diyor. E, Tılsım altılısı. Geçmişte baktığımızda yine bir sabırlı bekleyişi görüyoruz orada, bakın bu konularla ilgili. E, belki de e, bir cevap beklemiş olabilirsiniz. Bir girişimde bulunmuşsunuzdur. E, ya da böyle bir e, ikramda bulunmuşsunuzdur. İmkanlarınızı kullanarak belki de çevrenizdeki kişilere yardımcı olmuşsunuzdur. Bunun neticesini bekliyor olabilirsiniz vesaire. Burada yine bu sürece katlanmak zor gelebilir ama tabii siz çalışkan ve mazeret üretmekten hoşlanmayan bir insansınız. O yüzden size zor gelmez bu bekleyiş diyor aslında. Ama eğer ki size bile zor geliyorsa ya da çok uzun zamandır bekliyorsanız yani o zaman bir durun, düşünün. Acaba siz yanlış bir şey mi bekliyorsunuz? Yani bu konuda da bir sorgulama yapmanızın faydalı olacağını da söyler e, Tılsım yedilisi. Şimdi konunun geleceğine ya da sonucuna baktığımızda bir tamamlanma durumu söz konusu. Yine bir dinlenmeye çekilme, belki de böyle bir durum söz konusu burada. Tam da istediğiniz gibi sonuçlandırırsınız ve artık ben bir mola zamanı hak ettim dersiniz bu konuyla ilgili. Benim biraz geri çekilmeye ihtiyacım var diyebilirsiniz mesela. Ama burada tamamen dinlenerek süreci tamamlayamazsınız diyor değnek dörtlüsü. Çünkü yeni başlayacak şeyler var. Bundan kaynaklı en azından bir planlama, programlama yapmalısınız zihninizde. Ya da mesela burada bir çekirdek kadronun bir araya gelmesi, karlı ve kalıcı bir şeyin ortaya çıkarılması ile ilgili bir başlangıç, bir bir başlangıç aşaması olabilir diyor. Ondan dolayı bunun farkında olun. Belki de gerekli olan kişilere ulaşma görevi sizindir ya da siz bu konuda yetkin olabilirsiniz. O yüzden hani bu görevinizi de ya da bu potansiyelinizi de ihmal etmeyin diyor. Ayrıca birçok kişinin faydasına olan bir düşünceniz de varsa bunu da çekinmeden ifade edin, destek göreceksiniz diyor. Evet, gelelim dördüncü karta. Burada fiziksel konular, duygusal olmayan tüm konular diyebiliriz. Ee, o konudaki gündeminiz. Şimdi tılsım onlusunu görüyoruz. Tılsım onlusu. Şimdi tabii ki e, Bir hani on, onlu kartları olduğu için bir zirve kart diyebiliriz. Yine kral kartları kadar olmasa da. Şimdi burada bir tamamlanma. Fakat burada bir belki de bir gözleminiz ya da bir beklentiniz mesela hani gerçekleşmemiş olabilir ya da burada belki de sizin moralinizi bozan bir küçük durum söz konusu olmuş olabilir. Ondan sonra ama siz aslında yani benim mutlu olmak için e, neye ihtiyacım var ki, her şeye sahibim ben e, noktasına çabuk gelirsiniz. Yani burada e, hem maddi hem de manevi konularla ilgili, yani sevdiğiniz, sevildiğiniz kişilerle bir aradasınız. Aynı zamanda maddi koşullarınız da hani sizi tatmin edecek e, nitelikte. Hani belki de sizin ulaşmak istediğiniz e, daha büyük noktalar var. Mesela bunları belki de e, bunlara ulaşamadığınızı belki de düşünerek moral bozukluğu yaşadınız burada bir anlığına ama dediğim gibi yani burada bir hemen toparlanma durumu söz konusudur. Hayır yani tamam ben oraya ulaşamadım ama sonuç olarak ben içinde bulunduğum durumdan da gayet memnunum demenin kartıdır aslında. Yani bunun farkında olun siz diyor. Yani ulaşamadıklarınıza değil de var olan konulara odaklanın. Çünkü sizi mutlu edecek seviyede bunlar diyor. Ve bunların belki de çoğalması için ya da bunların belki de daha garanti altına alınabilmesi için diyelim. Yani imkanlarınızı yine başkalarıyla paylaşın diyor. Yani burada bakın ikinci vurgu oldu bu. E, bu sizin göreviniz e, gibi gözüküyor gerçekten de. Hani bugünlerde mutlaka bunun es geçilmemesi gerektiğini hani söyleyebiliriz. E, belki de küçük küçük yardımlarla, yani bu bir para yardımı da olabilir elbette. Ama onun haricinde sizin bilginiz, beceriniz, tecrübeniz ya da diğer imkanlarınız, esirgemeyin bunu çevrenizdeki kişilerle. Yani bu şekilde yaparsanız dediğim gibi yani ulaşamadığınız o noktalara ulaşabilmek için de hani belki de bu sizin önünüzü açacak bir şey de olabilir diyor. Şimdi bakın bu konularda bir tamamlanma aşaması olmuş, yine dünya kartı çıkmış, bakın yeni bir süreç başlamış olabilir hayatınızda. Ve bu süreç ister olumlu olsun ister olumsuz olsun, yani bu yeni sayfa bizim bizi her zaman mutlu edecek yeni sayfalar olmayabilir. Her ne olursa olsun diyor dünya kartı, korkmadan adımınızı atın, emin adımlarla bu yol üzerinde ilerleyin. Çünkü bu şekilde yaparsanız, özgüvenle, korkusuzca ilerlerseniz bu yolun üzerinde siz korunuyormuş gibi hissedeceksiniz. Hiç merak etmeyin diyor. Yani burada belki de hani sizin düşündüğünüz, sizi korkutan bazı endişelerinizin gerçekleşmediğini görebilirsiniz. Bunları çok kolay bir şekilde atlatabildiğinizi görebilirsiniz. O yüzden buradaki temel nokta güven duyarak korkusuzca ilerlemeyi göze almaktır.
Geleceğine baktığımızda aslan adamı görüyoruz bakın. Bir hareketsiz kalmanız gereken zamana doğru gidiyorsunuz burada. Aslan adam iyimser olmamızı bize e, e, tavsiye eder. Yani iyi şeyler olacak kabulüyle biraz gözlemci olabilin. Olaylara geniş açıdan bakın. Hemen müdahale etmeye çalışmayın. Yani burada bir tereddüt anı yaşarsınız zaten diyor. Yani belki de bir olaya, bir duruma belki de müdahale etmek isteyeceksiniz ama bir yandan da içinizdeki o tereddüt uygun zaman değil sinyalidir diyor. İyi şeyler olacak. İyimser olun, sakin olun biraz. Bir teslimiyet duygusu. Yani bu akışa kaptırırsam kendimi, daha doğrusu hani bu akışı takip edersem beni iyi yere götürecek. Yani bu şekilde söylememiz ve bu şekilde hissetmemiz gerektiğini söylüyor aslan adam. Ve çok kısa bir süre sonra zaten uygun bir fırsat bulacaksınız diyor. Ve o zaman anlayacaksınız, yani doğru zamanın bu zaman olduğunu anlayacaksınız. Yani biraz sakin olmakta fayda var diyor. Gelelim sürpriz gelişmenize, tahmin edilmeyen, planlarınızda olmayan konunuz. Değnek kralını görüyoruz bakın. Belki de kırk yaş civarı ya da daha büyük bir erkekle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ee, onun haricinde belki de sizin sorumlu olduğunuz, yetkinizin olduğu bir konuyla ilgili bir gelişme olabilir. Yani burada şartları zorlayın diyor. Bakın eğer siz içinizde bulunduğunuz durumdan sıkıldıysanız, buna bir değişiklik yapmak istiyorsanız, yani bu konuda aslında yapabilecek olan kişi sizsiniz. Hani başkalarının yapmasını beklemeyin burada. Yani biraz dizginleri elinize almanız gerekiyor belki de. Yani bu durum bana bağlı deyin diyor aynı zamanda. Şimdi geçmişte baktığımızda bakın yine bir kral kartı çıkmış. Yani geçmişte de belki de bu konuda yine sizin avantajlı olduğunuz, hani siz belki de kuralları sizin belirlediğiniz bir süreç de yaşanmış olabilir ama onun haricinde tabii ki Tılsım kralı inşa etmenin, oluşturmanın, tamir etme, güncelleme, yenileme, bunlarla ilgili bir konuyu da ifade eder. Belki de böyle bir konu yaşanmış olabilir. Yani sonuç odaklı olmayın, bir an önce bitsin diye ya da bir an önce sonuca varayım diye bakmayın. Hani mesela bir ilişki açısından düşünecek olursak bunu, hani bir an önce ilişkiye başlayayım ya da bir an önce evlenelim vesaire. Hani buraya odaklı olmayın. Hani sürecin farkında olun. Daha çok birbirinizi tanımaya, belki de bu ilişki içerisinde birbirinizi mutlu edecek ya da beklentileriniz nedir vesaire. Hani bunlar üzerinde daha çok düşünmeniz uygun olur diyor. Evet, gelelim geleceğine ya da sonuç kartına o konunun. Şimdi burada yıkılan kuleyi görüyoruz. Bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Ummadığınız bir durumla karşılaşabilirsiniz. Üstelik kendinizi oldukça emin hissettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Yani bir şeyi yaptım diye düşünüyorsunuzdur mesela ama son dakikada fark ediyorsunuzdur ki yapmamışsınız. Yani burada bir ani gelişme ve kabul etmekte zorlandığımız bir süreç. Fakat burada diyor ki telafi edilmeyecek bir şey yok, sakin olun, akışta kalın diyor burada. Yani belki de burada sizi bu şaşkına sürükleyen bu konu neticesinde yapacağınız şeyler belki de çok daha iyi olacak. Yani fırsatınız burada gizli olabilir sizin diyor. Hani bir şey yaptım diye düşündünüz, evet, ama son dakika fark ettiniz ki yapmadınız. Bir baskıyla belki de ya da o anda çok daha parlak bir fikir gelebilir aklınıza ya da çok daha iyi olabilir yani. Ondan dolayı burada sakin olun ve hemen ben ne yapabilirim? Durum kabullenin yani. Hani durum kabullenmekte biraz zorlanırız burada. Hani belki de korktuğunuz gibi bir şey de olmayabilir. Mesela bir şey kaybettim diye düşünüyorsunuzdur. Ama yıkılan kule diyor ki hayır, öyle bir şey yok. Sakin olun, araştırın. Öyle bir şey yok diyor yani burada dediğim gibi sakin olmak lazım. Evet, gelelim diğer sütunumuza. Burada da yakın gelecek konunuz nedir onu görmüş olacağız. Burada Emir Saraylı kart görüyoruz. Kupa Kraliçesi, belki de bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Şimdi tabii ki onun haricinde e, korkularıyla inatlaşan da bir kadındır Kupa Kraliçesi. Belki de siz e, sizi endişelendiren, korkutan bir konuyla ilgili olarak bunun, e, bu konudaki tavrınızı değiştirdiğinizi fark edebilirsiniz. Cesur olun diyor zaten. Hani üzerine gidin. E, burada korkulacak bir şey olmadığını göreceksiniz diyor. Onun haricinde sevgimizi, ilgimizi göstermeyle ilgili de e, yine biraz düşünmemiz, sorgulamamız gerektiğini de söyler. Kupa Kraliçesi. Sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişileri ne sevgimizle, ilgimizle boğmalıyız ne de onları kendimizden itmeliyiz. İkisini de yapmamalıyız der. Ee, tabii ki burada destekleyici olmak, ılımlı olmak, anlaşma yolunu tercih etmek, e, sevgimizi dediğim gibi ilgimizi yeterli düzeyde, dozda vermek. E, bunlar önemli konular. Şimdi e, bu konunun geçmişine ya da sebebine bakacak olursak da değnek beşlisini görüyoruz. Şimdi burada tabii ki bir uzlaşmazlık, anlaşmazlık ya da basit düzeyde inatlaşmalar vesaire bu konuları ifade ediyor. Eğer bir kişiyle ilgiliyse bu konu, birçok konuda belki de anlaşamıyorsunuz, bir ortak nokta bulamıyorsunuz ya da bir toplulukla da ilgili olabilir burada bahsettiğim konular. Şimdi burada temelde bir anlaşmazlık, uzlaşmazlık zaten olması gereken. Çünkü herkes olayı kendi açısından değerlendiriyor diyor. Yani burada siz e, haklı olduğunuz tarafları ön plana çıkartmaya çalışmayın. Tabii ki kendinizi ifade edin ama yani burada karşı taraf da haklı.
Kendi açısından baktığında. O yüzden burada ortak bir nokta bulmak ya da birbirinizi ikna etmek zaten mümkün değil. Bunu aramayın diyor burada. Sadece yapabileceğiniz şey kendinizi ifade edin. Ondan sonra karşınızdaki kişiyi dinleyin ve de onu anlamaya çalışın. Onun haklı olduğu tarafları da ifade edin ki hani buradan bu şekilde davranırsanız güçlenerek çıkacaksınız diyor. Yoksa gerilimin istenmeyen boyutlarda olabileceğini ve hem anlaşamayacağınızı hem de gerileceğinizi söylüyor. Yani burada elde edilebilecek bir şey yok. Gelelim sonucuna ya da geçmiş konusu, gelecek konusuna. Kılıç Kralı'nı görüyoruz. Şimdi bakın, Kılıç Kralı da yine zor bir sürecin artık atlatıldığı huzurlu bir zamana geçiş yapıldığını ifade eder. Hani belki de bir tartışma durumu olmuştur ya da sizi zorlayan bir süreç yaşanmıştır. Burada bahsettiğim konularla ilgili olarak artık sakin olun diyor. Yani artık daha yani kılıcınızı sallamanıza gerek yok. Yani kılıcınız elinizde olsun, evet, tamam, siz tetikte olun. Yine aklınızı mantığınızı ön plana tutun. Yine dinleyin, olayı kavramaya çalışın vesaire. Yani burada çok da e, hani gidişine bırakmayın olayları elbette. Ama sonuç olarak artık daha sakin, huzurlu bir zamandasınız. Bunun da tadını çıkarın diyor. Tabii ki olasılıkların kralıdır da aynı zamanda Kılıç Kralı. Hani belki de bir şey yapmak e, istiyorsunuz ya da zaten planlarınızda olan bir şeyden vazgeçme gibi bir durumunuz varsa tüm olasılıkları gözden geçirin diyor. Yani burada e, hani bu olası birçok olasılık olabilir çünkü ikiden fazla e, olasılık olabilir. E, bunların hepsini tek tek gözden geçirin. E, bunlara razı mısınız, değil misiniz? Yani bunların farkında olarak e, kararınızın arkasında durun diyor. E, ya da mesela burada siz bazı olasılıkları gözden kaçırıyor da olabilirsiniz. Tüm olasılıkları göremiyor da olabilirsiniz. Bunun da farkında olun ve ne olursa olsun noktasındaysanız e, o zaman bu kararınızın arkasında durabilirsiniz. Sorun yok da diyor. Tabii burada şimdi e, uzun uzun dinleyen bir e, kraldır da aynı zamanda. Yani belki de e, siz de olabilirsiniz bu tavrı gösteren ama karşılıklı bir enerji de vardır burada. Hani belki de bu şekilde olan bir erkekten de bahsediyor olabiliriz. E, şimdi uzun uzun dinler dediğim gibi soğuk tavırlar e, hani gösteriyor gibi düşünebilirsiniz. Yani sizinle ilgilenmiyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama diyor ki hayır öyle değil, ilgileniyor aslında. Sadece o derinden bakıyor olaylara ya da çok aslında olayı kavramaya, çözmeye çalışıyor. Ondan dolayı o uzun uzun dinler, en son konuşur diyor. Yani belki dediğim gibi siz bu enerji içerisinde olabilirsiniz. Yani aceleye getirmeye bu tavır doğrudur diyor yani. Ya da bu şekilde olan bir erkekte söz konusu olabilir. Gelelim son sıraya. Burada da daha uzak gelecek e, gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Şimdi ay kartını görüyoruz bakın. Ay kartı evet bir e, tabii ki korkumuzla yüzleşme durumumuzun olacağını söylüyor. E, şimdi belki de burada sizin yapmak istediğiniz bir şey var ama sizi endişelendirdiği için yapmak istemiyorsunuz. Bir gerilim yaşıyor olabilirsiniz. Fakat mecbursunuz diyor. Yani buradan geçmeye, o iki kulenin arasından geçmeye mecbursunuz. Ve e, sizin düşündüğünüz gibi de olmayacak, merak etmeyin, kafanızda köpürttünüz diyor endişeleriniz, korkularınızı. Akışta kalın. Yani burada zaten planlanmış bir şey varsa, zaten yapılacak bir şey varsa bunu yapın. Korktuğunuz gibi olmayacak, merak etmeyin diyor. Aynı zamanda sezgilerinizin size yol göstereceğini söylüyor. İçinizdeki sese güvenin, ona kulak verin diyor. Yaratıcılığınızın yine su yüzüne çıkma aşamasına geldiğini söyler. Aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir. Şimdi bu konunun geçmişine ya da sebebine bakacak olursak da bu konu belki de kırk yaş civarında daha küçük bir erkekle ilgili olabilir. Ya da hayatınızda artık rutinin dışına çıktığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Yani bir hareket başlamıştır mesela hayatınızın o alanı ile ilgili ya da hayatınız temel olarak hareketlenmiş de olabilir. Burada zaman zaman sizi zorlayan bir süreçtir tabii ki bu. Hani başlayana kadar zor gelir fakat ondan sonra da ara ara yine sizi zorlasa da temelde akar gider. Hareket iyidir diyor. Durmayın artık. Hani siz şartlar oluşsun artık, zamanı gelsin diye beklediğiniz bir konuyla ilgili artık hadi başlayın diyor. Fakat burada tabii ki aşırı içsel tepkilerden uzak durmalısınız. Yani belki de burada kızmak, küsmek, kırılmak vesaire ya da mesela öfkelenmek. Yani bunlar abartılı olabilir bu konularda vereceğiniz tepkiler. O yüzden önce bir hani durun, düşünün, enerjinizi doğru yönlendirdiğinizden emin olun diyor. Yani yorucu olmadığınızdan emin olun. Kendinize çok fazla yüklenmeyin. Çevrenizdeki kişilere çok fazla yüklenmeyin. Yani bu süreç içerisinde enerjinizi doğru şekilde yönlendirebilirseniz ya da kontrollü olabilirseniz eğer, yani bu süreç gayet güzel olacak diyor. Gelelim sonuç kartına ya da geleceğine e, diyelim. E, denge kartını görüyoruz. Evet bakın burada da dengeyi, ölçülü olmayı işaret ediyor bakın. Yani burada hiçbir şey abartmamalısınız diyor. Eğer bu şekilde olursa doğru sonuç alacaksınız. Daha doğrusu iyi sonuç alacaksınız diyor. Yani burada belki de duygularınız aynı şekilde, e, düşünceleriniz, bunları savunmanızla ilgili olarak yaşarken de bunları ifade ederken de yani belki de daha içinizde bunları değerlendirirseniz, daha kontrollü olursanız çok daha iyi olur ama bunları ifade edecekseniz de daha ılımlı bir şekilde bunların ifade edilmesi daha iyi olur. Çünkü karşınızdaki kişi anlamaz. Yani burada hani üst düzeyde Belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek sizin işinize yaramaz, bir yere varamazsınız diyor burada. Empati kurarsanız eğer zaten burada sizin işiniz kolaylaşacak. Karşınızdaki kişinin yerine koyun kendinizi diyor. Onun haklı olduğu tarafları olabilir. Bakın değnek beşlisinde de bahsettiğim gibi. Burada bunları da ifade etmekten çekinmeyin diyor ayrıca. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.